Merhaba hocalarım. Bugün MEB AGS 6. denemenin çözümlerini yapacağız şimdi. 16. sorumuza başlayalım. 1 artı 3 bölü 4, 7 bölü 4 çarpı 2 artı 1 bölü 5, 11 bölü 5. Alt tarafta da 2 eksi 3 bölü 5, 7 bölü 5 çarpı 7 eksi 8 bölü 9, 55 bölü 9 olur. Şimdi burada 5 ile 55 sadeleşir, 11 kalır. Üst tarafı düzenleyelim. 7 çarpı 11 bölü 4 çarpı 5 20 olur. Alt tarafta ise şurada 7 çarpı 11 bölü 9 olur. Şimdi ben bunu ters çevirip yukarıya çarpı olarak gönderiyorum. Çarpı 9 bölü 7 çarpı 11 olur. Şimdi şurada ben şunları sadeleştirirsem cevap 9 bölü üstte 9 altta 20 kalır. 20 bölü 9 olur. Şimdi 17. sorumuza gelelim. 17. soruda bakın bunlar hepsi 3'ün kuvvetleri şeklinde ben bir öncelikle parçalıyorum. 27 3 üzeri 3 şeklinde, 81'i 3 üzeri 4 şeklinde, x artı y var. 9'u ise ben 3 üzeri 3'ün karesi şeklinde parçalayabilirim. Şimdi 3 üzeri 3x eşittir 3 üzeri 4x artı 4y bu da eşittir 3 üzeri 2. Şimdi ben burada şu ikisini alırsam 3 üzeri 3x eşittir 3 üzeri 2'den tabanlar eşitse üstler de eşit olur. 3x eşittir 2. X'i ben buradan 2 bölü 3 olarak bulurum. Şimdi bir de şu iki eşitliği kullanalım. Şuraya geçiyorum. 3 üzeri 3x eşittir 3 üzeri 4x artı 4y. Şimdi tabanlar eşitse üstler yine eşit olur. 3x eşittir 4x artı 4y'den x'i ben bu tarafa alırsam eksi x eşittir 4y. Şimdi getirip x'i burada yerine yazalım. Eksi 2 bölü 3 eşittir 4y. Şöyle şunlar sadeleşir. Şuradan 2 kaldı. 2'yi de ben 6 atarsam şöyle. Y'yi de ben buradan eksi 1 bölü 6 olarak bulurum. Şimdi benden ne istemiş? X artı y istemiş. 2 bölü 3 eksi artı eksi 1 bölü 6'dan cevap 1 bölü 2 gelir. C seçeneği doğru cevap. Şimdi şu soruda ben şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bir paydalar eşitleyelim. Burayı kök 2 eksi kök 3 ile şurada 2 ile ben bir genişleteyim. Şimdi kök 2 ile bunu genişletirsem en başta 4 çarpı 4 kök 3 çarpı kök 2'den 4 kök 6 gelir. Kök 2'yi ben bir de şununla genişletiyorum. Eksi olur. 3 çarpı 4 yani 12 olur. 3 çarpı 2 6 olur.
Ondan sonra bir de bununla genişlettik. Şununla genişletelim. Şununla genişletiyorum. 4 kök 3 çarpı eksi kök 3'ten eksi 12 gelir. Şuradan 4 kök 3 3 kök 2 çarpı kök 3'ten ise artı 3 kök 6 gelir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Bir de şurada 2 ile genişletmiştim. Artı 4 var. Alt tarafta ise şöyle oluyor. Alt tarafta ise 2 parantezinde kök 2 eksi kök 3 var. Şimdi ben üst tarafı bir toparlayayım. 4 kök 6, 3 kök 6 daha 7 kök 6 olur. Şurada eksi 6, eksi 12 var. Eksi 18 artı 4 daha eksi 14 olur. Alt tarafta 2 parantezinde kök 2 eksi kök 3 var. Şimdi ben burada 7 parantezini alayım. Üst tarafı 7 parantezinde kök 6 eksi 2 bölü. Alt tarafta 2 parantezinde kök 2 eksi kök 3 var. Şimdi aşağıya devam ediyorum. Şurada 7 parantezinde kök 6 eksi 2 vardı. Alt tarafta 2 parantezinde kök 2 eksi kök 3 vardı. Şimdi ben burada kök 6'yı kök 3 çarpı kök 2 şeklinde yazabilirim. Kök 3 çarpı kök 2. 2'yi de ben kök 2 çarpı kök 2 şeklinde yazdım. Başta 7 vardı tabii ki de. Alt tarafı ise olduğu gibi yazıyorum. Kök 2 eksi kök 3 var. Şimdi ben üst tarafı bir de kök 2 parantezine alırsam. 7 kök 2 parantezine almıştım. Kök 2 de dışarıya geldi. Kök 3 eksi kök 2 kalır. Alt taraf ise 2 parantezinde kök 2 eksi kök 3 var. Şimdi baktığım zaman şunlar birbirinin zıt işaretlisi değil mi? Birbirini götürür. Sadece eksi kalır. Eksi 7 kök 2 bölü 2 olur. D seçeneği doğru cevap. Şimdi öncelikle ben bu sayıları bir en başta sadeleştireyim. 9 bölü 2 sadeleştirmez, olduğu gibi kalır. 9 bölü 15'i ben 3 ile sadeleştirirsem 3 bölü 5 olur. 8 bölü 15'i 3 ile sadeleştirirsem 16 bölü 5 olur. Ondan sonra 14'ü de 2 ile sadeleştirirsem 7 bölü 10'u da 2 ile sadeleştirirsem 5 olur. 18 bölü 10'u 9 bölü 5 şeklinde. En sonda 10 bölü 14 var. 10 bölü 4 var. 10 bölü 4'ü de ben 5 bölü 2 şeklinde parçalayabilirim. Şimdi bunları gruplandırarak bir yazalım. Ben burada 9 bölü 2 ile 5 bölü 2'yi aldım. Şuraya yazdım 9 bölü 2, 5 bölü 2. Toplamı 14 bölü 2'den x'i ben 7 buldum. Sonrasında 3 bölü 5 ile ben 7 bölü 5'i alayım. 3 bölü 5 artı 7 bölü 5 yapalım. Buradan x'im 10 bölü 5'ten 2 gelir. Sonrasında geriye kalan 16 bölü 5 ile 9 bölü 5'i de şuraya yazayım.
Bu da 25 bölü 5'ten 5 gelir. Benden ne istiyor? X çarpı Y çarpı Z. 7 çarpı 2 çarpı 5'ten de 70 cevabını bulurum. Şimdi gelelim 20. sorumuza. X, Y, Z gerçel sayıları için olduğuna göre eşitsizliklerinden hangisi her zaman doğrudur demiş bize. Şimdi baktığım zaman ben burada x'e eksi 4 vereyim, y'ye 2 vereyim, z'ye de 5 vereyim. Şimdi baktığım zaman x artı y eksi 4 artı 2 kaç olur? Eksi 2 olur. Eksi 2 ile 5 çarptığım zaman sıfırdan küçük olması lazım. Ama burada sıfırdan büyük demiş. Bu her zaman sağlanmaz. Şimdi x çarpı y kaçtır? Eksi 4 çarpı 2 büyüktür demiş. Eksi 4 çarpı 5'ten. Eksi 4 eksi 4 ile 2 çarparsam eksi 8 gelir. Eksi 8 büyüktür. Eksi 20. Bu her zaman sağlanır. Doğru olur. Şimdi buraya geldiğim zaman ben x'e eksi 4 vermiştim. Karesi kaç olur? Artı 16 olur. Küçüktür demiş. 2'nin karesinden y'ye de 2 demiştim. 2'nin karesinden 4 olur. Bu eşitlik de sağlanmaz. O zaman her zaman sağlanacak değer A seçeneğinde yalnız 2'dir. Şimdi diyor ki bir pastanede üretilen börek, simit ve poğaça ürünlerinin birim satış fiyatları birinci grafikte. Belirli bir günde bu pastanede üretilen bu üç ürünün başlangıçtaki üretim fiyatlarının dağılımı ise ikinci grafikte verilmiştir. Buna göre başlangıçta üretilen bu ürünlerin tamamının satışından 264 TL gelir elde edilmiştir. Buna göre başlangıçta üretilen poğaça sayısı kaçtır demiş. Şimdi önce poğaçanın derecesini bulalım. Toplamda 360 olacak. 160, 80 daha 240 olur. Şuraya 120 derece kalır. Şimdi baktığım zaman ben bunları hepsini 40 ile sadeleştirirsem poğaçaya 3K kalır. Böreğe 2K kalır. Simiti ise 4K kalır. Şimdi demiş ki bunların toplam üretilen bu kadar demiş. Poğaçadan 3K, börekten 2K, simitten ise 4K. Bunlar birim satış fiyatıyla çarptığım zaman toplamda 264 TL gelir elde etmiş olur. Şimdi öncelikle börekten başlayalım. Börek 2K'ydı. 1,5 ile çarpınca 3K olur. Artı simit 4K'ydı. 2,5 ile çarpınca 10K olur. Toplamda poğaça ise 3'tü. 3 TL'den satılıyor. Ne kadar üretilmişti? 3K, bu da 9K olur. Eşittir 264 TL. Şimdi bunları toplayınca 22K eşittir 264'ten K değerim burada 12 gelir. Benden ne istemişti? Poğaça. Yani üretilen poğaça sayısı kaçtır? 3K'ydı. K da 12 idi. 3 çarpı 12'den 36 seçeneğini elde etmiş oldum.
Diyor ki aşağıda biri büyük diğeri küçük boyu olan aynı deterjanın paketlenmiş görseli verilmiştir. Büyük boy deterjanın etiket fiyatı küçük boy deterjanın küçük boy deterjanın etiket fiyatı büyük boy deterjan etiket fiyatının %40'ı fiyatından %40 daha ucuzdur demiş. Şimdi mesela ben buraya 10x desem %40 daha ucuzu, yani 6x demiş olurum küçük olanlara. Sonrasında diyor ki deterjanlar paketlenip ikisi bir arada satıldığında toplam fiyatlarının %25 indirimle 30 TL satılıyor. Şimdi toplam fiyatı ne kadar oluyor? 16x olmuyor mu ikisinin toplamı sattığında? Bunu %25 indirimli bakım ne kadar denk geliyor? Sadeleştirirsem 4 kalır burada. 16 bölü 4 %25 indirimi 4x'tir. %25 indirime satılıyor. 16x'ten ben 4x'i çıkarmam lazım. 12x olur. Şimdi 12x'i bana demiş ki 30 liradan satıyorum. O zaman x'i ben buradan kaç bulurum? 30 bölü 12 bulurum değil mi? Bana diyor ki küçük boy deterjanın etiket fiyatı kaç liradır diye sormuş. Küçük boy deterjanın neydi? 6x'ti. X'i ben kaç buldum? Aşağıda. 30 bölü 12 buldum. 6 çarpı 30 bölü 12'den burada sadeleştirirsem 15 bulurum. Onur ve Ayşe hızları aynı olan yan yana bulunan iki asansörlü bir apartmanda oturmaktadırlar diyor. 6. katta oturan Onur zemin katta inip hiç durmadan tekrar en üst kata doğru çıkacak. 12. katta oturan Ayşe ise 19. kata çıkıp hiç durmadan en alt kata doğru inecektir diyor. Buna göre aynı anda oturdukları katlarda farklı asansöre binen Onur ve Ayşe hangi katta aynı anda bulunurlar demiş. Şimdi başlangıçta Onur 6. kattaydı. Ayşe ise şöyle şuraya yazalım. Onur 6. katta, Ayşe 12. katta. Şimdi diyor ki Onur hiç durmadan zemin kata inecek. Sonra tekrardan yukarı çıkacak. Ayşe ise en üst kata yani 19. kata çıkacak. 1019 kattadır. 19'a çıkacak. Sonrasında aşağı doğru inecek. Baktığım zaman ben mesela Onur zemin kata geldi. Yani 6 kat indi. Bir de bu arada asansör hızları da aynıdır. Bunu da biliyoruz. Ayşe 18. kata çıkmaz mı? Evet. Şimdi Onur bir kat yukarıya çıktı. Aşağı indikten sonra tekrardan yukarı çıkıyor. Ayşe 19. katta Onur. Şimdi Onur birinci kattaydı. 5 kat daha yukarıya çıktığı zaman 6. kata gelir. Ayşe 19. kattaydı. Aşağı inecek. En üst kata çıktıktan sonra aşağı iniyor demişti bize. Ayşe 5 kat inince 14. kata gelir. Şimdi burada baktığım zaman Onur 4 kat daha çıkarsa 10. kata varır. Ayşe 4 kat daha inerse o da 10. katta. Bunlar ikisi 10. katta beraber bulunurlar.
Şimdi bu soruda Arda, Berat, Sedat isimli 3 öğrencinin hafta sonu çözdükleri soru sayılarıyla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Şimdi buraya hafta sonu üçünün toplamda çözdükleri soru sayıları eşittir demiş. Şimdi buraya Arda yazalım. Berat yazalım. Bir de Sedat yazalım. Burada birinci gün, yani cumartesi. Bu da ikinci gün olsun. Diyor ki üçünün toplamda çözdükleri soru sayıları eşittir demiş bize. İlk gün Arda'nın çözdüğü soru sayısı ilk gün Berat ve Sedat'ın çözdüğü toplam soru sayısına eşittir. Mesela ben Berat'a A, Sedat'a B desem Arda diyor ki bu ikisinin toplamını eşittir. A artı B çözmüştür. İkinci gün diyor Berat'ın çözdüğü soru sayısı ikinci gün Arda ve Sedat'ın çözdüğü toplam soru sayısının iki katıdır. Bu beklesin. Bunu şey yapmıştık. Sedat ilk gün ikinci günden 30 soru daha fazla çözmüştür. O zaman ben ikinci günde ilk güne göre 30 soru daha az çözmüştür diyemez miyim? Diyebilirim değil mi? Şimdi baktığım zaman ben bir şu tarafı bir toparlayayım. Burada 2b eksi 30. Şimdi bir de soruda şöyle bir şey daha söylemişti bize birinci öncülde. Üçünün toplamda çözdükleri soru sayıları eşittir. Şimdi Sedat iki günün sonunda 2b eksi 30 soru çözmüşse Berat da 2b eksi 30 soru çözmesi lazım. Aynı şekilde Arda da 2b eksi 30 soru çözmesi lazım. Şimdi burada 2b eksi 30 elde edebilmem için ben buraya 2b eksi 30 eksi a yazarım. Yani Berat ikinci gün bu kadar soru çözmüştür. Aynı şekilde Arda da b eksi 30 eksi a tane soru çözmüştür ikinci gün. Şimdi bize gelelim şu öncüle. İkinci gün Berat'ın çözdüğü soru sayısı. İkinci gün Berat'ın çözdüğü soru sayısı diyor. Arda ve Sedat'ın çözdüğü toplam soru sayısının iki katıdır. Yani bu ikisinin toplamının iki katıdır diyor. Toplamın iki katı buna eşittir diyor. Şimdi alt tarafta yazalım. 2b eksi B'ler gitti. Eksi 30'lar iki tane var. Eksi 60 etti. Eksi A var. Şunları hepsini çözdük. Diyor ki bunun iki katı diyor. Berat'ın ikinci gün çözdüğü soru sayısına eşittir. Yani 2b eksi 30'a eşittir. Eksi bir de A var. Şimdi burayı açalım. Burada 4b eksi 120 eksi 2a eşittir. 2b eksi 30 eksi a. Şimdi 2b'yi ve eksi a'yı bu tarafa attım. 2b kaldı. Eksi a buradan artı a olarak gelir. Eksi a 2 eksi 2a da burada var. Eksi a olur. Eksi 120 ben karşıya atarsam artı 120 olarak gelir. Eksi 30 var. Eşittir 90 olur. Şimdi soru bana diyor ki buna göre Berat'ın ikinci gün çözdüğü soru sayısı kaçtır? Berat'ın ikinci gün çözdüğü soru sayısı neydi? 2b eksi 30 eksi a. Bakıyorum şimdi. 2b eksi a'nın ben kaç olduğunu buldum? 90 olduğunu buldum. 2b eksi a eşittir 90'dır. Burada da 2b eksi a var. Bir de ben bundan 30 çıkarırsam Berat'ın ikinci gün çözdüğü soru sayısını yani 60'ı elde etmiş olurum. Şurayı bir silelim.
Diyor ki Ömer diyor bir paket ıslak mendil satın alıyor. Bu paketten 24 tane mendil kullandıktan sonra paketin kapağını açık unutuyor. Ve pakette kalan mendillerin 1 bölü 4'ü kuruyor. Şimdi benim başlangıçta 100x tane mendilim olsun. Sonra diyor ki bunun 24 tanesini kullanıyor. O zaman paketimde 100x eksi 24 tane mendil kalmaz mı? Ve diyor ki bunların da 1 bölü 4'ü kuruyor. 1 bölü 4'ü kaç olur? 25x eksi 6 olmaz mı? Diyor ki daha sonra bu kurumuş olan tüm mendilleri çöpe atıyor. Şimdi benim 100x vardı. 24 tane kullandım. 100x eksi 24 kaldı. Bunların 1 bölü 4'ü de kurudu. Ondan sonra onları da çöpe attım. O zaman kaç mendilim kalır? 100x eksi 24 vardı. Ondan sonra kuruyan kaç taneydi? 25x eksi 6 taneydi. Bunları da çöpe atınca benim kaç tane olur? 25 eksi 18x tane 75x eksi 18 tane mendilim kalmış oluyor son durumda. Kuruyanları da çöpe attıktan sonra. Ve diyor bu paketten 7 tane mendil kullanıyor. 75 x eksi 18 vardı ya. Eksi 7 daha çıkardığım zaman ben toplamda 75x eksi 25 tane mendil kullanmış oluyorum. Diyor ki son durumda yani pakette 17 tane ıslak mendil kaldığına göre 17 eşitleyelim bunu. Mendil kaldığına göre bu pakette kuruyan ıslak mendil sayısı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi baktığım zaman kuruyan ıslak mendil sayısı 25x eksi 6 değil miydi? Evet. Şimdi burada bir yerine yazalım. Şu 25'i karşıya atarsam 75x eşittir 42'den e, x'i ben burada kaç bulurum? 42 bölü 75 bulurum. Ben şimdi her iki tarafı 3 ile sadeleştirirsem 14 e, bölü 25 olmaz mı? Her iki tarafı 3 ile sadeleştirdim. Benden sordu nedir? Pakette kuruyan ıslak mendil sayısı. Yani 25 çarpı x'i kaç bulmuştum? 14 bölü 25 eksi 6. Benden bunu istiyor. 25'ler sadeleşir. 14 eksi 6'dan cevabım kaç olur? 8 olur. D seçeneği doğru cevap olur. Murat diyor elindeki bir miktar parayı birinci gün 1 TL, ikinci gün 2 TL, üçüncü gün işte n'inci gün n TL olacak biçimde her gün para sayısını bir önceki güne birer artırarak boş olan kumbarasına atıyor diyor. Murat'ın diyor kumbarasındaki para kaçıncı gün 168 TL'ye geçmiştir diyor. Şimdi baktığım zaman birden n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 değil miydi? Mesela ben burada n'i 17 aldım. 17. gün kumbarasına ne kadar TL atıyor? 17 TL atmıyor mu? Yani birden 17'ye kadar olan paralar içinde toplanmıyor mu? O zaman n çarpı n artı 1 bölü 2. 17 çarpı 18 bölü 2.
Buradan 153 TL'si oluyor. 17. günün sonunda kumbarasında 153 TL'si var. Benden diyor ki kaçıncı gün para 168 TL geçer? Şimdi 17. gün 17, 18, 17 TL atmıştı. Bir de 18. güne bakalım. 18. gün için 18 TL atmaz mı? Ben bir 18 daha eklediğim zaman burası 171 olmaz mı? Bakın 18. günde parası 168 TL'ye geçiyor. Şimdi diyor ki bize Türkiye geneli yapılan bir sınavda Türkçe, matematik, tarih, coğrafya derslerinden eşit sayıda soru bulunmaktadır diyor. Matematik sorularını yazan Melek Hoca'nın dikkatsizliği yüzünden matematik sorularının 5 tanesi hatalı olduğu için iptal ediliyor. Yani siliniyor. Son durumda matematik sınavı sorularının tüm soruların %20'si oluyor. Sınavda başka hatalı soru yoktur diyor. Buna göre sınavda başlangıçta kaç tane soru varmış diye soruyor. Şimdi ben baktığım zaman burada başlangıçta Türkçe diyelim, matematik diyelim, tarih diyelim ve coğrafya diyelim. Ben her birinden başlangıçta 12 tane soru var diyeyim. Çünkü eşit sayıda demiş, her birinden 12 tane soru var. Diyor ki sonrasında matematik sorularından 5 tanesi hatalı oluyor. O zaman 10x eksi 5 olmaz, matematik soru sayısı kalmaz mı? 10x burada da var. 10x burada var. Bunlardaki hatalı soru yok burada. Diyor ki son durumda diyor matematik sınavı soruları tüm soruların. Tüm sorular kaç oluyor? 40x eksi 5 olmaz mı? 40x eksi 5 olmaz mı son durumda? Diyor ki bunların %20'si diyor ki matematik sorularına eşittir. Matematik soruları diyor bu soruların %20'sidir. Yani matematik soruları kaç kalmıştı? 10x eksi 5 olmamış mıydı? Şimdi burayı sadeleştirirsem burada 5 kalır. 5'i de karşıya çarpı olarak atarsam 40x eksi 5 eşittir 50x eksi 25 olmaz mı? Olur. Şimdi x'i bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam 10x eşittir 20'den x'i ben burada 2 olarak bulmuş olurum. Diyor ki başlangıçtaki bu sınavda başlangıçta kaç tane soru vardı? Toplamda başlangıçta 10x artı 10x artı 10x'ten toplamda 40x olmaz mıydı? X'i kaç buldum ben? En sonunda 2 buldum. 40 çarpı 2'den 40 çarpı 2'den başlangıçta benim 80 tane sorum vardır. C seçeneği doğru cevap. Bak bir bağlantı hatası oldu. Şimdi bakalım. Bir ülkede okula başlama yaşı 7 olup aralıksız 12 yıl eğitim ve öğretim yapılmaktadır diyor. Bu ülkede öğrenci olan Eray, nüfus cüzdanında yazan resmi yaşıma göre 10. sınıftayım. 10. sınıfta bir insan kaç yaşında oluyor? 16 yaşında. Yani kimlikte yazan.
Yani buraya Eray diyelim. Kimlikte 16 yaşında, diyor ki gerçek yaşıma göre 11. sınıfta olmam lazım. O zaman 11. sınıftaysa gerçek yaşı 17 olmaz mı? Evet. Şimdi diyor ki Faruk ise şunu söylüyor. Diyor ki nüfus cüzdanında yazan resmi yaşıma göre 12. sınıftayım. Yani 12. sınıftayım diyor. Ve ben 18 yaşında oluyor. 12. sınıfta olan biri 18 yaşında oluyor. Bu kimlikteki yaşı. Diyor ki gerçek yaşıma göre ise 10. sınıfta olmam lazım. 10. sınıfta bunun yaşı kaç olur? 16 olmaz mı? Bu da gerçek yaşı. Sonra diyor ki 2024 yılında Faruk ile Eray'ın gerçek yaşlarının toplamı 47 olduğuna göre Faruk'un nüfus cüzdanında yazan resmi doğum günü, doğum tarihi kaçtır demiş. Şimdi ben burada gerçek yaşlarına baktığım zaman Eray 17 yaşında, Faruk ise 16 yaşında değil mi gerçekte? Ben bunun yaşına x desem bu ondan bir yaş büyük, x artı 1 olmaz mı? Bunların 2024 yılındaki yaşları toplamı. Yani 2x artı 1'i bana ne vermiş? 2024 yılında yaşlarını bilmiyorum. X dedim. Bir diğerinden bir yaş büyükse bir de x artı 1 olur. 47 olarak vermiş. Ben burada x'i 23 olarak bulurum. Şimdi 2024 yılında burada x artı 1 demiştik. 2024 yılında Eray 24 yaşında, Faruk ise 23 yaşındadır. Gerçek yaşları 2024 yılında. Diyor ki Faruk'un nüfus cüzdanında yazan resmi doğum tarihi. Şimdi kimlikte ise gerçek yaşından Faruk 2 yaş büyük vurulmamış mı? O zaman gerçekte 23 ise kimlikte 25 yaşında olmaz mı 2024 yılında? Bana diyor ki 2024 yılında bunun gerçek yaşı, yani kimlikteki yaşı 25'tir. Gerçek yaşı 23'tür. Çünkü normalde de bakın şunlar arasında iki fark var. O zaman kimlikteki yaşı 25 olur 2024 yılında. Burada 2024 yılından ben 25'i çıkardığım zaman Faruk'un gerçek doğum kimlikteki doğum tarihi olan 1999'u bulurum. B seçeneği doğru cevap olur. Şimdi arkadaşlar şu soruda şurayı bir silelim. Burada diyor ki şekildeki gibi birbirine doğru koşan Aydın ve Harun ile onları kameraya kaydeden drone verilmiştir diyor. Aşağıdaki bu durumla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Aydın ile Harun arasındaki mesafe 180 metre zaten burada bize verilmiştir. Aydın 9 metre bölü saniye sabit hızla, Harun ise 6 metre bölü sabit hızla hareket etmektedir diyor. Diyor ki drone Harun'un hizasına geldiğinde, Harun'un hizasına geldiğinde drone da şurada oluyor. Yani şuraya doğru geldiğinde çok kısa.
Drone diyor. Harun hizasına geldiğinde, Harun'a doğru geldiğinde hiç durmadan tekrar Aydın'a doğru hareket etmektedir. Hani şu, bize şunu söylüyor. Drone geliyor, bunun üstüne tekrardan buraya geri dönüyor. Buraya geliyor, tekrardan buna geri dönüyor. Drone Aydın ve Harun karşılaşıncaya kadar ikisi arasında gidip gelmektedir diyor. Drone da saatteki hızı 120 metre saniye hızla hareket etmektedir diyor saniyede. Buna göre Aydın ve Harun yan yana geldiğinde drone toplamda kaç metre yol almıştır diye bize soruyor. Şimdi burada baktığım zaman Aydın'ın hızı şey 9, Harun'un hızı ise kaçtır? Buraya Aydın. 6'dır değil mi? Aralarındaki mesafe de 180 metre. Birbirlerine geliyorlarsa ben bunların hızlarını toplamam gerekmiyor mu? Evet. Birbirlerine doğru 15 metre hızla koşuyorlar. T sürede birbirlerine varıyorlar. Aralarındaki mesafe 180 metre. Ben 180'i 15'e bölürsem bunlar 12 saniyede yan yana gelirler. Değil mi? Şimdi 12 saniyede bunlar yan yana geliyor. Şurayı düzeltelim. Diyor ki e, Aydın ve Harun yan yana geldiğinde drone toplamda kaç metre yol almıştır? Şimdi bunlar birbirlerine doğru koşuyorlar değil mi? Ve bunlar 12 saniye sonra bir araya geliyorlar. Drone o süre zarfında bir şöyle gidecek, bir böyle gidecek, bir şöyle gidecek, bir böyle gidecek. Ben drone hızını biliyorum. 20 metre bölü saniye. Toplamda kaç saniye sürüyor gidip gelmesi? Toplamda gideceği mesafe ne kadar süredir? 12 saniye değil mi? O zaman ben drone toplamda 200 metre yol almıştır diyebilirim. 240 metre yol almıştır diyebilirim. Şimdi şurada şöyle. Hani toplamda geçen süreyi buldum ya. Bu drone hiç bu süre zarfında durmayacak. Bir gidecek, bir gelecek, bir gidecek, bir gelecek. Bu süre ne kadar? 12 saniye sürüyor. 12 saniyede hızı 20 olan bir cisim ne kadar yol alır? 12 saniyede 240 metre yol alır. Şimdi gelelim son sorumuza. Düzeltelim. Bu gitti. Kaydı. Tamam, düzeldi şimdi. Diyor ki Sude sayısının sayısındaki her bir 5 rakamı yerine diyor. 777 yazarak yeni bir sayı oluşturuyor. Hmm. Sonrasında diyor ki Buse ise Sude'nin oluşturduğu yeni sayıdaki her bir 7 rakamın yerine 99 yazarak yeni bir sayı oluşturuyor. Buna göre son durumda Buse'nin oluşturduğu sayıdaki tüm rakamların toplamı kaçtır diye bana sormuş. Şimdi burada Sude ne yapıyor? 5'lerin yerine 777 yazıyor değil mi? Şurayı yakınlaştıralım biraz.
Şimdi 5'ler yerine 7 yazıyorum, değil mi? Kaç tane 5 var? Bir tane burada var. Ben gelip 3 tane 7 yazıyorum. Sonrasında bu 5'i eliyorum. Bir tane 7 var. Bir tane 9 var. Sonrasında 2 tane 7 var. 2 tane de 2 tane de 5 var. Şöyle. Bir tane de 5 var. Ben her bir 5 yerine 7, 3 tane 7 yazmam gerekmiyor mu? Bir tanesinin yerine yazdım. Şu 5 de gitti. Sonra 3 tane daha 7 yazıyorum. Bunun yerine yazdım. Sonrasında diyor ki bu sesi oluşturduğu yeni sayıdaki 7 rakamının yerine 99 yazıyorum. Burada kaç tane 99 olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane 7 rakamı var. Her bir 7 rakamının yerine ben 2 tane 9 yazarsam toplamda 24 tane 9 sayısı yazmaz mıyım? 24 tane 9 yazarım, değil mi? Bir tane de burada 9'um vardı. Toplamda 25 tane 9 vardır elimde. Şimdi 9, 9. Toplamda 25 tane 9 var. Bana diyor ki bu sene oluşturduğu sayıdaki tüm rakamların toplamı. Yani 25 tane 9'un toplamı. Kaç olur? 25 çarpı 9'dan 225 sayısını elde etmiş olurum. A seçeneği doğru cevap olur.